Başlattım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kerem'le birlikte iş yapacağız. Yapı kapışması değil mi Kerem? Allah. Gel yanına dur. Allah'ım ya Rabbim. Bu ne yapalım bugün Kerem? Ne yapalım Kerem?
Ne bileyim.
Ne?
Ne bileyim ben.
Beynimin içine girdim. Kerem, bugün seninle birlikte ne yapalım?
Ne yapalım, ben de sana soruyorum ya.
Tamam. Havuz yok. Parkur.
Ne alaka?
Ne? Parkur yapalım.
En son şey yapacaktık.
Ne?
Yapı şeyi yapacaktık en son.
Ne? Ne yapacaktık?
Yani yapı şeyinde parkur mu imkanı yok, ben yapmam.
Oğlum yapalım.
Ben buraya kırdım. Ben yapmam.
Yanlışlıkla kırıldı. Tamam, ne yapacağız?
Hmm. Matematik. Matematik kitabı.
Ya bir git. Kerem doğru düzgün bir.
Dükkan, dükkan, dükkan.
Ne?
Dükkan, dükkan yap.
Dükkan. Dükkan yapacağız tamam. Kerem'le birlikte dükkan yapacağız buraya.
Ben buraya,
Burada benim. Bir git lan.
buraya şöyle çıkaracağım. Şehri direkt çıkaracağım ya. Seninle başka bir şey yok.
Ben buraya McDonald's yapacağım oğlum.
Neyse tamam hadi.
Ben buraya McDonald's yaparım oğlum. Şöyle mesela.
Hayır öyle değil. Shop falan yapacağız. Neyse tamam. İsteyen istediğini yapsın şey olarak.
Tamam. Çok güzel bir şey yapacağım. Arkadaşlar bu arada
Tamam, ben ne yapacağım bilmiyorum.
benim ne yapacağımı hiç kimse tahmin edemez. Hatta buldum lan. Ne yapacağımı buldum ya da. Hatta yok ya. Şöyle ikileme. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu. Tak tak tak. Bitti. Bitmedi pardon.
Vallahi ben küçük bir tane yapacağım.
Ne?
Bir yer.
Ne?
Ben küçük bir yer yapacağım.
Küçük mü yapacaksın?
İsteyen istediği gibi yapar vallahi.
Oğlum gel büyük yap ya.
İsteyen istediği gibi yapar, ben bilmem.
Tam öyle olsun.
Camaykan
Efendim?
var ya, ben sana söylemeyi unuttum. Ben dün şey aldım.
Ne?
Kurban modu.
Ne?
Kurbanlık modu. Ben dün kurbanlık modu buldum.
Kurbanlık modu.
He.
İyi. İyi.
Şaka şaka.
Biliyordum ki almadığını.
<laughs> Ama öyle modlar var.
Çünkü öyle bir mod yok.
Öyle modlar var ama.
Ha doğru doğru var tamam. Doğru şey de vardı. Curse for Game.
Aynen. Dur, ne yapacaktım?
Şöyle ben kapımı da koyacağım şimdi. Ben buraya bir tane güzel hamburgerci yapıyorum. Kanka şu yeni gelen oyuna raflar var ya.
Abi bugün ne yapacağımızı söyleyeyim mi?
Oyuna hani ya, yeni ne?
Ne yapacağımızı söyleyeyim mi?
Söyle.
Şey, minik bir tane market yapacağım ben.
Kanka oyuna hani raflar geldi ya, raf.
Hı.
Onlara kanka böyle yiyecek koyabiliyorsun.
Aynen. E, yiyecek yok ki neredeyse oyunda.
Evet. Ne var?
Bir tek yemek var.
Oğlum karpuz
Abur cuburlar falan olsaydı olurdu ama.
yüklersin.
Bir saat onunla mı uğraştım ya?
Mod yükleriz bir ara.
Vallahi, vallahi ben çok klasik bir yer yapıyorum.
Küçük yapıyorsun değil mi?
Hı.
Ben küçük yapmıyorum ama.
Şunun kalsın. Kapı. Bakır kapı alayım şöyle sağlamından. Şöyle güzel oldu.
Oyunda hileler açık mı ya?
Yok. Ne oldu ki? Ne yapacaktın?
Bir tane bir şey yapacak.
Ne yapacaktın ki?
Bir tane komut var ya, onu yapacağım.
Ne komutu? Nasıl bir komut? Söyle. A, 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 söyle ben.
Şu tip freeze var ya, her şeyi donduruyor.
Ha.
Olmuyor ya. Dur. Abi bariyer nasıl alınıyordu ya?
Ne bay ne bariyeri?
Hani böyle görünmez oluyor ya.
Neden alacaksın ki?
Şey yapacağım. Neyse ya. Dur başka bir şey yap olarak yapacağım ben de.
Evet arkadaşlar, şimdi şuraya şundan koyalım.
Kemal
Efendim?
sende hiç şey var mı?
Ne?
Ee, cips şeyi falan modu.
Ne? Yok.
İndirebiliyorsan bir indirsene.
İndirmeyi deneriz bugün.
Şimdi denesene.
Oğlum sonra deneriz. Bugün deneyelim ama. Ya o ne bloğuydu ya? Şu ne bloğuydu?
Neydi modu?
Dur ya.
Kemal bu arada bütün eşyalar konuluyormuş.
Ne?
Raflara.
Evet. Ya oğlum ya.
Aa, dur, dur. Dur zaman.
Ne?
Dur dur. Kemal Kaan, bende bir tane mod vardı, nasıl biliyor musun?
Ne modu?
Şey, e, peluşlar vardı.
Peluşlar mı vardı?
Evet. Oyuna direkt peluş geliyordu.
Bakıyorum ben.
Hackleyemiyorum ya.
Yok burada bir şey öyle.
Ben bir oyundan çıkacağım. Ben bir iki dakika oyundan çıkacağım ha.
Neden?
Dur.
Ben bir iki dakika çıktım.
Oğlum ben de çıkmış oldum ya.
Şey yapacağım. Dur çünkü bir şey yapacağım ya. O mobil.
Ya Kerem mod indirmene gerek yok. Oğlum videodayız, videodayız.
Ya dur bekle.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kerem ne yapıyorsun?
Lan dur bekle. Tam oldu. Al gönderdim.
Heh. Tamam arkadaşlar. Eşyalarımız duracak değil mi?
Ha, her şey duruyor.
Tamam.
Hayır hayır hayır, yanlış açtım lan.
Evet arkadaşlar. Geldim neredeyse. Kaynaklar yükleniyor diyor. Ya bilgisayar hadi. Hı, geldim. Tamam. Bu ne?
Ha. Kemalhan şeye gel. E, eşyalara gel. Orada azıcık aşağı in, peluşlar var.
Aa evet. Aa peluş.
İşte ben bunu diyordum.
Aa.
Peki iki saniye ki beklemeye değdi mi? Beklemeye.
Bekledim. İyi oldu. Neyse ben şimdi oyuna devam, videoya devam ediyorum. Lan.
Dakika.
Ne?
Boş ver boş ver.
Kemal Kan.
Efendim?
Kemal Kan.
Efendim? Efendim kanka? Bir şey mi oldu?
Peluşları yere koyabiliyorsun.
Tamam. Ben bu peluşlarda şey yapacağım. Eğer çocuk menüsü alırsan e, oyuncak, yanında oyuncak veriyoruz. Şunu al ondan sonra. Blaze al. Şunu al. Şunu al. Bir de villager al. Tamam. Güzel oldu burası da.
Ne yanlarda?
Kerem,
Ha,
bitirdin mi sen?
yok.
Ne kadar kaldı?
Son bir tane eşya var. Onu bulacağım, bitecek.
Kanka bizim şu kitapları koyduğumuz yer neydi?
Ne neydi?
Dur ben şöyle yapacağım.
Yok ya da ya menü olmaz. Direkt menüyü ben söylerim. Başka ne unuttum ya ben? Yemek. Yemeği unuttum. Patates veririm. Aa bir de ben tavanı kapatmayı unuttum.
Tamam boş ver ya.
Ne?
Bence tavan açık kalsın.
Neyse oğlum tamam hadi sen bitirdiysen gel.
Biliyor musun?
Ne?
Çünkü çok uzun sürer. Çok uzun sürer o yüzden.
Tamam gel o zaman. Bitirdin mi?
Çok az kaldı. Son işlerimi yapıyorum. Son bir tane eşya var. Onu koyacağım bitecek.
Dur ben de tabela koyayım. Dur ya tabelayı nasıl yapacağım?
Kemal bu arada evlerde uçmak yok ha.
Zaten hı, tabela.
Ups.
Alo Eren. Alo Eren.
Anne, anne ne
Kanka videodayım şu an. Eren videodayım. Videodayım.
Abi videoda mısın?
İzleyicilere bir merhaba de.
Hı? Merhaba.
İzleyicilere merhaba de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar.
Ama
Ne?
ne çekiyordu?
Kanka valla şey çekiyorum. Ee, adına Kerem'le birlikte yapı kapışması çekiyoruz.
Geleyim lan ben de.
Kanka.
Bak gelirim ben hakem gibi olayım. Sana yardım edeyim.
Ya oğlum bitti ki. Bitti bitti. Kerem artık gel.
Dur dur çok az kaldı.
Oğlum video yirmi dört saat olmuş.
Abartma, yirmi dört saat olamaz.
Ne?
yirmi dört dakika geçmiş oğlum, yüklenmiyor. Yüklenmiyor ondan sonra.
Tamam o zaman burada bitirelim. Şey devam şey e, diğer bölümde.
Ya
Kemal Kaan.
tamam arkadaşlar, ikinci bölümünü şimdi atacağız. Bay bay arkadaşlar.
Ne çekiyorsunuz oğlum siz?
Oğlum şey işte dur. Bay bay arkadaşlar.